Evet, günaydın Saime Hocam. İşi gücü bıraktınız.
Aynen. <laughs> Günaydın.
Bizimle bu programı, Smart Projeler programını çekmek için geldiniz. Siz hem hocasınız hem bir bayan kadın girişimcisiniz. Ya ben bir okudum sizinle ilgili bazı şeyleri, harika. Ve pozitif enerjiniz var. Evet, benden ne bekliyorsunuz?
Öncelikle günaydın.
Gençlerimize, evet, neler yapabiliriz? Günaydın.
Gençlerimize çok şey yapabiliriz.
Evet.
<laughs> Gençlerimiz istediği sürece tabii ki.
Ben... Tabii.
Ee, şöyle e, ücretli usta öğreticiyim. Mersin Olgunlaşma Enstitüsü'nde çalışıyorum on iki yıldır.
Harika.
Ee, el ve makine nakışlarında, daha doğrusu Çamlıyayla'mızın iğne oyalarını tanıtıyoruz.
Evet, ben de Çamlıyayla'ya gittim. Canan Hanım hatta bana Türk bayrağı verdi.
Aynen.
Ona bana çok uğur getirdi ve müthiş bir pozitif enerji yükledi ya. Müthiş.
Biz de ilmek ilmek işliyoruz.
Harika. Evet, harika.
<laughs>
Mersin bana kefil olsun. Ben de Mersin'e kefil olayım. Birlikte güzel işler yapalım.
Sizde o samimiyeti görüyorum ama yani ilk defa yüz yüze geliyorum.
Evet. <laughs> Tabii ki.
Halkın arasında olmanız daha iyi.
Ne düşünüyorsunuz? Mesela bir eleştiri alalım sizden. Doğruları dinleyelim.
Ya mesela nasıl eleş şöyle sos, sosyal medyadan takip ettim.
<clears throat> Yani Levent Uysal'la ilgili ne düşünüyorsunuz? İlk aklınıza gelen kelime ne?
Takip ediyorum sizi. Birden düştünüz sosyal medyaya. Neymiş falan, böyle vatandaşın içinde olmanız çok güzel.
Evet.
Hani birebir böyle e, vatandaşla ilgilenmeniz, aralarına girmeniz, böyle mikrofon siyasetçisi demeyeyim.
Hayır.
<laughs> Mikrofon siyasetçisi demeyeyim gayet.
Ba- bana göre değil zaten yani. Yaptığımız işte eğitim biliyorsunuz. Ve diyalog, biz toplumla doğru orantıda gelişmeyi sağlamak istiyoruz her zaman.
Aynen. Ben bir bayan olarak şunu istiyorum. Girişimci olarak daha doğrusu.
Evet.
Ee, okul kimliğimi bir tarafta bırakıyorum. Orası devletin işi. Yaptığımız bellidir. Ama e, sizden ricam bayanlara destek çıkın. Nasıl destek çıkın? Bayanlar bürokraside takılıyor. Ben kendi adıma söylüyorum.
Bürokrasiye hayır diyoruz.
Aynen. Yani nasıl? Bu sistemsel şeylerde kadınlar takılıyor. Hani mesela diyorlar işte şu var, destek bu var.
Evet.
Mesela benim projelerim vardı. Başvurdum, başvurdum. Dünyayı Çamlıyayla'ya getirmeyi düşünüyordum.
Evet.
Eşimin de desteğiyle, ailemin de desteğiyle.
Harika.
Ama mesela bürokraside red aldım.
İşte bu projeyi mesela anlatırsanız biz buradan bir yerden başlayalım beraber, bir proje yapalım.
Mesela bu projem neydi? Çamlıyayla'yı çok iyi tanıyorsunuz. Çamlıyayla'da Zevzek Tepesi diye bir yer var.
Evet.
Orada benim bir e, böyle e, devletin arazisi diyeyim, arazisi var.
Evet. Hı hı.
Bildiğiniz gibi Katran Kafe farklı olduğu için her yerden Çamlıyayla'ya gelen insanlar var, misafirlerimiz var.
Tamam.
Çamlıyayla'nın adını duymamış insanları ben getirdim. E, bürokrasiyle paylaştım.
Çok da seviyorum işimi. İnsanlarla iletişimi seviyorum aslında. Biraz siyasetçi gibiyim falan dermişim.
Ben... <laughs> Ama siyasette de kadınların olması gerekiyor.
Ama ama işte e,
Sizler gibi hem eğitim hem girişimci, e, siyaseti de tamamlayıcı olarak görelim.
insanları çok seviyorum.
Evet. Neden olmasın?
E, iletişimi çok seviyorum.
Evet.
Fakat mesela her yere başvurdum, projemi çizdim. Nasıl? E, Türkiye'nin çoğu yerinde cam teras vardı. Ben de Çamlıyayla'ya böyle bir camdan çok güzel bir yer yapmayı düşündüm. Yazdım, başvurdum ama işte bürokrasi engelinde kaldım. Hani bir sebebi de yok. Biz istemiyoruz, geri döndü.
E bunu biz mesela inşallah on beş Mayıs'tan sonra birlikte projelendirelim.
Hani
Hatta şöyle bir destek verelim size isterseniz. Bizim bu proje yazan bir akademisyen takımımız var. İstanbul Nişantaşı Üniversitesi. Onlarla ben sizi tanıştırayım.
çok sevinirim.
Onlarla birlikte bir projelendirin. Belki hem bürokrasiye daha sempatik davranır, e, bürokrasi, bürokrasideki arkadaşlar, hem de e, hayata geçirebiliriz.
Hani e, ben ve ailem yıllarca, ailem zaten siyasetin içerisinde ama hiçbir zaman şu işimi yapsınlar da bu işim olsun da siyaset peşinde değildik. Vatandaşlık görevimizi yaptık her zaman için.
Evet.
Hiçbir zaman da siyasetten bir beklentim olmadı. Siyasetçi de vatandaşla, ya nasıl mesela okul bir kurum ama e, çalışanlarıyla okul. Sadece müdürle okul iş yapabilir mi?
Evet.
Ya da müdür yardımcısı öğretmenle?
Hayır. Hayır.
Yapamaz. İşte ülke de böyle diye düşünüyorum. Yani biz sadece şimdi siz tek başınıza bir iş yapabilir misiniz?
Kesinlikle.
A, a, kenarınızdaki arkadaşlarınız olmaz.
Hayır, hayır. A, bakın bu dünyadaki en önemli şeylerden bir tanesi takım ve takım oyuncusu olmak. Biz de e, yaptığımız bütün işlerde takım oyuncusu olmaya çalışıyoruz. Biz bu e, yeni sayfamızda ne yapıyoruz? Geliyoruz, sizleri dinliyoruz. Bütün herkesi dinliyoruz. Sonra sizlerden bir şeyler öğreniyoruz. Sonra birlikte bir proje haline getiriyoruz isteklerimizi ve ortak akılla birlikte yöneteceğiz. Mersin'i, Tarsus'u, Türkiye'yi.
İnşallah.
Bizim birinci önceliğimiz bu. Ortak akılla birlikte yönetmek. Neden? Biz hep şunu söylüyoruz. Hep birlikte el ele. Güçlü Türkiye'ye, lider Türkiye'ye diyoruz. Bakın bu bizim ana doktrinimiz. Bu doğrultuda sizlerden destek istiyoruz zaten.
Ya gençlerin şöyle bir boşluğu var hocam. Hani ben kendi iki tane e, evladım var. Allah bağışlasın herkesinkini.
Allah bağışlasın. Sağ olun.
Mesela benim oğlum lisede sınava girecek. Daha hani ben ne, ne olacağım? Mesela ne olacağım? Gençlerde böyle bir boşluk ve bir dalgada sürekli dalgalanıyor çocuklar. Hani çocuk kendini o yaşa kadar bir eğitim sisteminde de bir sıkıntı var. Yani o yaşa kadar kendini çocuk ne olacağımı bilememiş.
Evet.
Hani sen ailesin yönlendiriyorsun ama bir arkadaş, bir okul hepsi birlikte işte.
Tabii ki.
Hani gençlerde ben Ben diyorum yani biz yine biraz şanslı nesiliz ama bizden sonrakilerin şansları daha da çok yok. Yani bizden daha
Ama burada şöyle işte, e, burada da şöyle bir şey yapmamız lazım Sayın Hocam. E, üçlü bir ayak gençlerimizle ilgili yapacağımız her hareket. Ailesi, eğitimcisi ve geleceğiyle ilgili devletiyle entegre olacak projelerde yer almaları gerektiğine inanıyorum. Ve onları daha anaokulundan bilinçlendirerek nelerden hoşlanıyorlarsa, hangi hobileriyle hayat boyu sürdüreceklerse onları kurgulamamız gerektiğine inanıyorum ben de.
işte o doğallığımızı görüyoruz yani.
Ee, ben Mersin'de doğdum. Evci köylüyüm biliyorsunuz.
Hı, evet.
Ee, ve Mersin'e bir katma değer sunmak için, öğrendiklerimi anlatmak için, genç nesillerle paylaşmak için bu sayfayı açtım. Allah kısmet ederse burada da belli bir süre destek vermeye devam edeceğim. Bu çok önemli. Belli bir süre diyorum, dikkat ediyorsanız. Ee, Allah'ın izniyle ee, böyle bir yapı kuracağız.
İnşallah, inşallah, İnşallah diyelim.
Bir de şöyle bir gerçeğimiz var. Her gün yeni bir şey öğrenebiliriz. Ben üç, üç yaşındaki küçük bir çocuktan da yetmiş üç yaşındaki bir amcadan da her gün bir şey öğreniyorum. Öğrenmeye açık olmak gerekiyor her şeyden önce.
Tabii ki. Fikirlere açık olmak.
Ve karşılıklı pozitif enerjinin birbirine gidip gelmesini sağlamak gerekiyor.
Kesin, kesinlikle.
Aslında en güzel şey insanlarla doğru diyalog kurmak.
Evet. Çok güzel.
Hem de projeleri buradan yöneteceğiz. Sadece istek üstüne kurgulu bir şey değil. İş geliştirme ve projeler bazlı e, Tarsus'u, Mersin'i yönetmemiz lazım işin temelinde.
Kesinlikle.
Ve birbirimize değer verdiğimizi hissettirmemiz lazım. O her şeyden önemli.
Kesin,
Onun için biz belli zamanlarda e, bu tür toplantıları, dar kapsamlı toplantıları sektör bazlı yapacağız. Yapmaya da başladık bu arada işin temelinde. Kadınlarımızla ilgili, gençlerimizle ilgili, iş dünyasıyla ilgili toplantılar yapıyoruz. Biraz evvel dedim ya, dinliyoruz önce.
kesinlikle.
İhtiyaçları belirliyoruz ve sizlerden öğreniyoruz. Öğrendiklerimizi nasıl hayata geçireceğiz düşüncesiyle aksiyon planları çıkartıyoruz. Ve her şeyden önemlisi, bir şeyi yöneteceksek, bir şehri, bir ülkeyi yöneteceksek ortak kararlar alarak yöneteceğiz.
Önce dürüst.
Doğru da olabilir, yanlış da olabilir stratejimiz ama biz ortak kararı alacağız, birlikte ilerleyeceğiz. Bunun başka çıkış noktası yok.
Kesinlikle.
Her şeyden önemli bence.
Bence de. İnşallah güzel olur, güzel şeyler olur.
Amin. Amin.
Hani bir kişiyle başlar, bir kişiyle başlar, on kişi, yüz kişi devam eder.
Olmaması için bir neden yok.
Hani samimiyetinize inanıyoruz.
Çok sağ olun. Vallahi ben de hiç...
Peki siz niye siyasete girdiniz?
<laughs>
Hiç alakanız yok, eğitimcisiniz.
Ya <laughs> vallahi şimdi şöyle bir olay var. E ben seksen beş yılında üniversite seksen beş seksen altı üniversiteye gittim. Bir e, yine Mersin Çukurova'da büyük e, hizmet veren, destek veren bir grubun burslu öğrencisiydim. yirmi yıl çalıştım. E, bir vakıf kurdum, bir üniversite kurdum. Artık iş dünyasıyla ilgili artık işi bitirdim. Ve Mersin'de olduğum için de Mersin'e nasıl fayda sağlarım, nasıl destek olabilirim buradaki dostlarıma, arkadaşlarıma diye düşündüm. Ve böyle bir sayfayı açmaya karar verdim.
Hayırlı olsun diyelim.
Allah'ın izniyle de amin.
<laughs> Allah yar ve yardımcınız olsun.
E, sizlerin sayesinde olacak bir şey ama ben çok açığım, şeffafım, her konuda iletişime e, açık platformlarda yer alıyorum ki dikkat ediyorsanız e, şu anda sosyal medyada bütün e, sorulara ve isteklere cevap vermeye kendi başıma devam ediyorum.
İnşallah. İşte zaten muhatap, yani karşıdaki muhatap çok önemli.
Evet. Biz dinleme, dinleme taraftarıyız.
Çok önemli.
Herkesi dinlememiz lazım. E, dokuz yaşında kızım var, Elvin ismi. on dokuz yaşında oğlum var, Efe. Biz sürekli onlardan her gün yeni şeyler öğreniyoruz. Neden? Onları dinliyoruz. Onların fikirlerine değer veriyoruz. Biz bunu evde yapıyorsak, eşimizi dinliyorsak neden Mersin'deki insanları dinleyerek çözmeyelim diye düşündüm. Ve buradan start verdim.
Kolay gelsin diyelim o zaman.
<laughs> Çok teşekkür ederim. Bu değerli zamanınızı bana ayırdınız.
Ben teşekkür ederim.
Çok mersi, çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın efendim.
Kolaylıklar. Bize düşen görev olursa her zaman buralardayız.
Tabii ki. Her zaman. Allah razı olsun. Sağ olun, var olun efendim.
Çok sağ olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Çok mersi.